Borusan da şurada kalktı. Şimdi burada da bir yatay bir filama süreci geçiriyor. Hani şu bölge, şu filama sürecini takip etmek lazım. Bakalım bir boyda hareketin devamı gelebilecek mi? Ebebek diri duran bir tahta devamlı. Şurayı artık koparacak mı? Yavaş yavaş sanki koparmaya doğru geliyor şu hattı. elli sekiz altmış beş. Şimdi kırıp hareketi yukarıya doğru yuvarlayabilir mi? Bunu göreceğiz. Dün çok güzel Lilak buradaki filamayı yukarı patlattı. Bakın kapanışı güzel aldı. Max'ta da kapattı. E, şurayı son bir iki aydır geçemiyordu otuz bir doksanı. Bakalım otuz bir doksanı kırıp hareketin devamı gelecek mi? Ülker de dün tekrardan kafayı kaldırdı ve devam etti. Şuradaki önemli yatay hatta doğru geliyor. yüz on sekiz altmışın üzerinde hareketin yüz yirmi üç elliye doğru devam etme potansiyeli hala var.
Herkese hayırlı hafta sonları. on yedi Ocak Cumartesi günü. Şimdi e, öncelikle Allah bir kere daha bizi utandırmadı size karşı. E, biraz daha bunun mutluluğu içerisindeyim açıkçası. Bugün de keyfim çok yerinde. Çünkü üç dört hafta önce e, devamlı borsa hakkında video çekerken e, çok fazla linç yemiştik. Bu kadar kötü piyasada, bu kadar kötü ortamda insanları borsaya çekmeye çalışıyorsun. Sahtekar diyen adamlar çok olmuştu. Adam demeyelim de e, karaktersizler. Bugün geldiğimiz noktada arkadaşlar sadece üç haftada Borsa İstanbul'da yüzde on beş, yüzde yirmiye yakın gördüğünüz gibi getiri. E, bu videoların şöyle bir güzelliği var. Bunlar böyle devamlı burada durduğu için ne yaptığınızı görebiliyorsunuz. Ama tabii videoyu dinlemeden insanların işi saldırmak olunca işte böyle noktalar çıkıyor ortaya. E, hala da o videoların altına sahtekarsın sen, borsaya insan çekiyorsun diyen adamlar yazıyor. Şimdi e, borsada yüzde on beşlik fakat hisse bazlı yüzde yirmilik, yüzde yirmi beşlik kazançlar sadece bir ayda. Gram altına baktığınız zaman bu ay yüzde dörtlük, yüzde beşlik bir çıkış var. Borsa İstanbul'a baktığınız zaman yüzde yirmi yirmi beşlik bir çıkış var. Şimdi diyeceksiniz ki hocam benim hissem gitmedi. Zaten problem de orada. Borsada her türlü bütün hisseler gitmeyecek. Fakat Ee, özellikle mesela geçen hafta İstanbul seminerinde verdiğimiz bütün hisse senetleri bu hafta yüzde on beşe yakın prim yaptı. Şimdi demek ki doğru zamanda Her ürün size para kazandırır. Fakat yeri geldiğinde doğru ürün zannettiğiniz bir ürün bile size para kaybettirebilir. Ee, şimdi önümüzdeki hafta bir kere Amerika'da çok kritik bir eşik var. Şimdi onu konuşacağız. A B D tahvillerini konuşacağız. Bunun altına ve gümüşe etkileri olabilir. Bir, bunu konuşacağız. İki, Borsa İstanbul'u konuşacağız. Borsa İstanbul'da yüzde yirmi yirmi beşlik jenerikte gördünüz. Sadece bir günde sabah analizlerinde yüzde beş, yüzde yedi olanlar, tavan olanlar, e, o borsa e, jenerikte gördükleriniz hisselerden e, bir hafta içerisinde yüzde yirmi beş gidenler. Arkadaşlar bunların hepsi çalışma, çalışma, çalışma. Şimdi siz hafta sonu e, gezerken, dolaşırken bakın yeni katılan öğrencilerimiz yarınki sabah semineri için ödevlerini gruplara atıyorlar. Bakın. Yani bu akademi öyle hani Türkiye'nin boşuna en iyi akademisi olmuyor. Burada gerçekten akademik bir hizmet veriliyor, ödev veriliyor. Bir öğretmen-öğrenci ilişkisi var. Ödevlerinizi doğru yapmadığınız zaman, aksattığınız zaman kızılınıyor. Ama buradaki tek bir olay var. Sizin artık kararlarınızı kendiniz vermenizi sağlamamız. Bizim size balık vermemiz önemli değil. O balığın nasıl tutulduğunu öğretmemiz çok önemli. Biz evet her sabah özel analizler veriyoruz, özel hisseler veriyoruz. Fakat gene kararları öğrencilerimize bırakıyoruz. Onları öyle bir yetiştiriyoruz ki getiri risk analizini doğru yapıyorlar. Ne zaman ne yapmaları gerektiğini biliyorlar ve sonucunda da tuşa kendileri basıyor. Kendi bileklerinin hakkıyla kazanıyorlar ya da kaybediyorlar. Hani Allah razı olsun, çoğu mesaj atıyor, hocam Allah senden razı olsun, ilk defa para kazandım. Bana diyorum dua etme. Sen yapıyorsun, sen çalışıyorsun, sen kazanıyorsun. Kaybettiğin zaman da sen kaybediyorsun. İşte bütün önemli olan nokta bu. Ee, o yüzden e, arkadaşlar yarın biliyorsunuz son gün ee, ve bir ay boyunca akademi tarafı kapalı kalacak. Ve açıldığı zaman da fiyatlar daha da artacak. Dolayısıyla yarına kadar son katılabilirsiniz. Bugün katılanlar yarın önemli bir seminer olacak. Önümüzdeki haftanın hisse senetleri, portföy önerileri. Bugün akademiden katılanlar yarınki toplantıya katılabilecekler. Burada özellikle özellikle hani çok fazla artık cevap veremiyorum. Ee, b four the news nokta com'dan e, akıllı yatırımcı paketi yüzde elli indirimli olan alabilirsiniz. Bana buradan mesaj atabilirsiniz iletişim bölümünden. Ve yarın artık bu kapatılacak. Yarın akşam bir ay boyunca kapalı olacak ve fiyatlar da revize olacak. Eğitim alan arkadaşlarınızın görüşlerini buradan okuyabilirsiniz. Dediğim gibi eğitim setlerinde de bizim önerdiğimiz akıllı yatırımcı paketi. Dediğim gibi bugün olanlar yarın sabahki toplantıya katılabilecekler. Şimdi gelelim e, bu hafta Amerika'daki en önemli hikayelerden birisi. Cuma günü E, fazla kişinin dikkat çekmediği e, A B D tahvillerinde çok önemli bir barem vardı. dört yirmi dört yirmi bir bandı. Bu barem yaklaşık üç aydır geçilemiyordu. Cuma günü uzun zamandır ilk defa A B D tahvil faizleri dört yirmi birin üzerine attı. Bu şu demek, önümüzdeki hafta eğer tahvillerdeki yükseliş devam eder ve dört otuz altılara doğru burada faizlerde bir yükseliş gelirse bu altın ve gümüş fiyatlarını etkileyebilir. O yüzden özellikle altın ve gümüş tarafında bu hafta çok dikkatli olmakta fayda var. Bakın ons altın zaten cuma günü bir hafif bir kar satışı geldi. Fakat bizim altında önemsediğimiz nokta dört bin beş yüz dolar. Kısa vade dört bin beş yüz doların üzerinde kaldığı sürece problem yok. Fakat tahvillerdeki, faizlerdeki bu yükseliş devam ederse lütfen bu bölüme çok ama çok dikkat edelim. Öbür taraftan gümüş tarafında ise e, hala diri, hala kuvvetli. Gümüş tarafında trend takip seviyesi olarak da kendimize seksen iki yetmişleri gene görebiliriz. Evet, aşağı doğru yüzde onluk bir potansiyel var. Hala daha trend bozulmuyor. E, fakat gördüğünüz gibi de harika bir çıkış var. E, ve uzun zamandır hep şunu anlatıyorum. E, tabii ki bu seviyelerden altın, gümüş alanların, tabii ki şimdi kırk dolardan alan adamla elli dolardan alan adamla seksen dolardan gümüş olan adam aynı olabilir mi? Hangi, aynı risklere sahip olabilir mi? İşte burada attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değiyor mu? Bunları anlayabilmek çok önemli. Biz insanları sadece ne diyoruz? Bak, Türkçe konuşuyoruz. Trend devam ediyor. Mesela birçok insan bana şunu sordu iki hafta önce borsayı önerirken. Hocam o zaman hani altınımızı satıp borsaya girelim mi? Bakın canlı yayınlarda bunlar geldi. Şunu söyledim. Hayır. Altının her zaman dursun. Çünkü yarın öbürsü gün olası bir devalüasyonda altın seni gene koruyacak. Fakat borsadaki payını arttırabilirsin dedik. Ve Allah dediğim gibi gene utandırmadı. Arkadaşlar biz altı yıldır buradayız. altı yıldır. Ve kanalımız sadece yüz yetmiş binde. Ama bugün Türkiye'nin en iyi akademisiyiz. Bugün eğitim açtığımız zaman Türkiye'deki en üst düzey holdinglerin yöneticileri, emekliler, toplumun her kesiminden insan katılıyor. Bakın yıllardır üst düzey yöneticilik yapmış, patronluk yapmış adamlar eğitimlere katılıyor. Bizim belki dört yüz beş yüz bin abonemiz yok. Biz belki şov yapmıyoruz. Fakat akıllı adam burayı takip ediyor. Akıllı adam rasyonel analizi dinliyor. Trend takip ediyor mu? Trend ne olmuş? Burak Hoca ne diyor? Şov yok. Altını al, düştükçe al. Aa, o. Hisse senetleri düşüyor, düştükçe al, biriktir, temettü al. Bomba işler yok bizde. Bizde gerçekler var.
Biz de bak eğitimde ne diyoruz? Tuşa basmayı öğretiyoruz. Teknik analiz, bugün Türkiye'de herkes teknik analiz biliyor. Ama tuşa basabiliyor musun? Hayır. Pozisyonu doğru açabiliyor musun? Hayır. Doğru zamanda alıp satabiliyor musun? Hayır. Teknik analizi de bildiğini zannediyorsun, aslında hiçbir şey bilmiyorsun. E sonuç sıfır. Sonra diyorlar ki bu işin ilmi bilmi yok. Nasıl ilmi bilmi yok? <laughs> ya, ya çok gerçekten çok komik. Arkadaşlar bakın videolar orada duruyor. Sadece iki haftada bakın Migros bizim önerilerimiz içerisinde olan hisselerden birisiydi. Hisse beş yüz on dört liradan bugün altı yüz elli liraya geldi. Doğaş akademi raporlarında devamlı konuşulan hisseydi, yüz seksen altı liradan iki yüz otuz liraya geldi. Bakın Koza Altın, yani bugünkü adıyla Türk Altın. YouTube'da videosu çekildi, size yirmi dört liradan bugün kırk sekiz lira oldu. Size yüzde yüzlük bir kazanç verildi. Bakın şu videoyu çekmişim. İnsanlar Allah razı olsun ya sayende yüzde yüz para kazandık üç haftada dört haftada diyeceğine sahtekar herif insanlara eğitim mi satıyorsun diye bir güruh var. Ama bunların tek bir derdi var. Biz öğretmeyelim, biz eğitmeyelim ki onlar kandırabilsin. Bak bugün üç hafta önce eğitimlere başlayan, akademiye başlayan adamlar bugün kendi hisselerini alıp satıyorlar. Bu zor bir şey değil arkadaşlar. İyi bir eğitimle bu işleri öğrenirsiniz. Bu atomu parçalamıyoruz. Ama bak iyi bir eğitim diyorum. Kompakt. Bir sürü şey var. Bakın biz yirmi beş yıl boyunca bu işe hayatımızı vermişiz. Biz bu eğitimleri verebilmek için kaybettiğimiz paranın, kaybettiğimiz sinir sisteminin bedeli yok. İşte adam diyor ki mesela hocam eğitimler pahalı değil mi? Eğitimler bedava. Bak bedava şu anda. Sen bir iş öğrenmeyi bu kadar kolay mı zannediyorsun? Ben o yirmi beş yıl boyunca bunu öğrenene kadar ne bedeller ödedim? Senin haberin var mı? Yok. Sen bir günde gidip yirmi beş bin lira para kaybediyorsun tek bir pozisyonda. Dönüp yirmi beş bin liraya, yirmi iki bin liraya iki tane eğitim, iki aylıkta mentörlüğü alırken eğitim pahalı değil mi diyorsun? E bir günde kaybediyorsun o parayı. İnsanoğlu. Bu zihniyetteki adamlar kaybetmeye müstehak. Veya diyor ki hocam ben diyor kaybettim diyor paramı diyor. Bir gün paramı kurtarırsam sizden eğitim alacağım. Bak kafaya bak. Demiyor ki ulan biz zaten bilmediğimiz için bunu kaybettik. Bari bu saatten sonra öğrenelim de bunu yapalım demiyor hala. Diyor ki parayı kurtarırsam eğitim alacağım. Hiç alma. Kendi bildiğinizi yapın. Kaybetmeye mahkumsunuz. Çünkü niye? Emek vermiyorsunuz. Zaman harcamıyorsunuz ama kazanmak istiyorsunuz. Varsa öyle bir dünya biz de yapalım. Yani biz de yiyelim yiyelim ama kilo verelim. Veya biz de hiç emek sarf etmeyelim, para kazanalım. YouTube'da, Twitter'da gezip yatırım tavsiyesi alalım. Sonra adam bilirse bravo diyelim, bilemezse Allah belanı versin diyelim. Bu mudur?
Bu mu emek? Bu mu çoluğunuza çocuğunuza ayırdığınız? Bakın çoluk çocuk demişken insanlar on sekiz on dokuz yaşında çocuklarına eğitim aldırıyorlar, biliyor musunuz? Hocam diyor, ben diyor öğrenemedim diyor. Benim çocuğum diyor bunu bilerek öğrensin diyor. Bak adam on sekiz on dokuz yaşında o finansal okuryazarlığı kazanıyor. Bu arada eğitimlerle ilgili şunu da söyleyeyim. Ee, engelli vatandaşlarımıza, yani yatağa bağlı, eve bağlı olan dostlarımıza benim ilk eğitimim ücretsiz. Bana mesaj atarsanız siteden engelli kardeşlerime, yatağa bağlı, eve bağlı olmak zorunda olan tüm kardeşlerimize benim ilk eğitimim, trend okuma eğitimim ücretsiz. Onlara ben ne kadar dokunabilirsem, ne kadar onlara destek verebilirsem, bazı şeyler paradan çok daha önemlidir hayatta. İnsanoğlu diyorum ya, buradan giderken milyon dolarlarıyla gideceğini zannediyor. Hiçbir şeyle gitmeyeceksiniz. Arkanızdan sadece ya iyi insandı, Allah rahmet eylesin diyecekler ya da süzmenin önde gideniydi diyecekler. Ha diyeceksin ki bana ne kardeşim, ben sağlığımda para kazanayım, parayı yiyeyim, ama o da öyle olmuyor. O yüzden tüm engelli kardeşlerimize e, ilk eğitimim benim ücretsiz. E, katılmak için de yarın son gün. E, yarından sonra akademiyi bir ay kapatacağız. E, ondan sonraki fiyatlar da arkadaşlar revize olacak, bilginiz olsun. Bugün katılanlar yarın sabahki toplantıya da katılabilir. Bana mesaj atarlarsa kayıtlarını halledeceğiz. Herkese hayırlı pazarlar şimdiden. Yarın da halimiz olursa bir video atarız size.